Discord EFSO diyor. Arkadaşlar Discord'umuzu ufaktan bir tanıtalım. Furkan, Discord'u gösterebilirim herhalde şu an. Şöyle küçültüp bir saniye. Discord'umuzu tanıtalım arkadaşlar. Discord'a yayından sonra geleceğiz. Ben burada yayın odasındayım. Bakın. Discord'umuz şu anda gözüküyordur. Burada moderatör, toplantı, yayın, soru cevap. Şimdi şuraya geldiğimizde dostlar, görmüş olduğunuz gibi sohbet kanalları var. Buradaki sesli sohbet. Bak şu kardeşimizi tanıyorum. Twitter'da yazıp duruyor. Buraya geleceğim. Ondan sonra ben sizin, yani ben olmadığım zaman bile, şimdi diyelim ki ben yokum. Örnek veriyorum. Ben gittim. Bir hafta yokum. 5 gün yoğunum. Tamam mı? Şimdi ben istiyorum ki bu Discord'a gelin. Bu Discord'a geldiğiniz için buraya ben oda açtım. Hani ben size her zaman ne diyorum dostlarım? Hep ne diyorum? Takıldığınız 5 tane adamın ortalamasısınız. Çevreniz vasatsa siz de vasatsınız. Yapacak bir şey yok. İstiyorsanız zeki olun, istiyorsanız kültürlü olun, istiyorsanız Elon Musk olun. Yani bugün Türkiye, bak Türkiye'ye bugün Elon Musk'ı gönderelim. Tamam mı? Türkiye'de bu kahvede mavede batak oynayan adamlar var ya, onlarla böyle bir 5 ay 6 ay takılsın. 6. ayın sonunda ne uzay kalır, ne Tesla kalır, ne de herhangi bir geleceğe dair bir plan kalır. Bu sefer abimiz ne der? Elon Musk abimiz arar bizi. Hadi kardeşim pişpirik oynayalım. Anlatabiliyor muyum? O yüzden benden size bir tavsiye. Asla ama asla çevrenizi vasat adamlarla doldurmayın. Bakın. Şimdi buraya geldik. Bir dakika şunu açalım bir yandan.
Nasıl hemen kaçıyor şuna bak.
Streamlabs Discord'a geldik. Evet. Burada İngilizce pratik odamız var. E-ticaret odamız var. Yurt dışına çıkmak isteyenlerin odası var. Spor odası var. İçerik üretenlerin odası var ki bu geçen yayında bahsetmiştim. Dizi film önerileri odası var. Work and Travel var. Dil okulları var. Şarkı, müzik, kitap, dergi, kripto, borsa. Hepsinin odası var. Görün bakın spora geldi mesela bir kardeşimiz. Work and Travel var. Gördüğünüz gibi. O yüzden dostlarım buraya mutlaka gelin. Kemik Kitle zaten Discord'un ismi. Şeyi de yazdılar. Adminler şeye girişe yazdılar şeyleri. Linki koydular.